çok üzüldüm. Mehveş, abartılacak bir şey yok yani. Sadece biraz yemek dokunmuş o kadar. Ya ben ona en iyisi mis gibi bir sebze çorbası yapayım da götüreyim. Mehveş'im hiç Zaten canı bir şey istemiyor. Olsun, benim çorbamı görünce dayanamaz yaş. Ee, mehveş, Deniz haklı. De. Bak, bir süre peynir ekmek yesin. Hele bir toparlasın kendini sonra yaparsın, tamam Yani aslında doğru söylüyorsun. Neyse, ben bir da orada da bir ziyaret edelim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ben de Selçuk Hoca'ya uğrayacağım. Pardon ben de geleyim seninle. Mert gerek yok. Hem ne oluyor sana? Böyle tuhaf tuhaf sorular, her yeri bekliklerim demeler. Ne yani? Sevgilimi düşünmek suç mu? Hayır, ilgilenmesen ilgilenmedi diyeceksin. Neyse, ben Selçuk Hoca'ya gideceğim. Güzel. Mert, lütfen. <laughs> İyi, dikkat et. Yani. diye konuşmuştuk. Melih'te oyun mu oynuyorsun? Ya odan kalk gel hadi. İyi tamam. Sana tek başına iyi oyunlar. Emine. Deniz. Zamanın varsa görüşebilir miyiz? Şimdi mi? Ben de tam Selçuk Hoca'ya senin durumunu konuşmaya gidiyordum. Dur, hemen konuşma ne olur. Ben Smoku'nun yan sokağındayım. İlk önce biz bir konuşalım. Tamam, geliyorum. Gel. Merhaba hocam. Merhaba Mert. Hayırdır? Yoksa arşivdeki işi bırakacağını söylemeye mi geldin? Bu aralar biraz boş musun diye duydum da. Ee, yok hocam, haklısınız da bu aralar dersler çok yoğun. İyi öyle olsun bakalım. E ne söyleyecektin bana? Ee, ben size bir şey soracaktım hocam. Acaba Deniz yanınıza geldi mi? Hayır, gelmedi. Tamam. Teşekkür ederim. Rica ederim. İyi günler. Kolay gelsin. Emine. iyi misin? Nasıl iyi olayım? Sabaha kadar uyumadım yine. Her şey yoluna girecek. Selçuk Hoca güvenilir bir insan. Mutlaka bize yardım edecektir. Ben pek emin değilim aslında. Bu durumu kimsenin bilmesini istemiyorum. Hocana söylemek ne kadar doğru onu bile bilmiyorum. Anlıyorsun değil mi? Tabii ki anlıyorum. Ama Selçuk Hoca çok güvenilir bir insan. Bence söyleyelim. En azından bize bir yol gösterecektir sen güvenilir diyorsan tamam söyle ama başka hiç kimse bilmeyecek yalvarırım. Kimseye söylemeyeceğim söz veriyorum. Fight one ready go! Kıracağım bu joystick'i. E. <laughs> of abicim işkence misin sen ya? Anahtarın yok mu? arkadaşım arıyor. Benim hemen gitmem lazım. Deniz, sürekli aynı şeyleri söylüyorum biliyorum ama... ...benim durumumu kimseye söyleme. Akif arkadaşım da bilmesin. Söylemem. Artık rahat ol sen. Mert'le son günler mi iyi değerlendirdin sana? Gözde geri döndü. <laughs> Bilemezsin Banu. Sen kandırılmak nedir biliyor musun? Ben çok iyi biliyorum. Kendini o kadar ufak, o kadar aşağılanmış hissediyorsun ki aynaya bakmaktan kaçıyorsun. Ben ben sana güvendim, güvendim. Hatta bir ara salak gibi dünyada başıma gelen en güzel şey olduğunu düşünüyordum biliyor musun? <laughs> Banu sen çok iyi bir oyuncusun. Seni tebrik ediyorum. Çok iyi bir oyuncusun. Beni kullandın. Oysa ben senin için bütün dünyayı karşıma almaya hazırdım. Ozan! Ne var Banu ne var? Yemezler kızım bunlar timsah gözyaşları. Mert sen ne arıyorsun burada? E sen Selçuk Hoca'ya gideceğim dedin ya. Selçuk Hoca'ya beni mi sordun? Evet. Senin uğramadığını söyleyince ben de seni aradım. Telefonun kapalıydı. Ha, müsait değildim. Yani bizi bıraktıktan sonra buraya geleceğini söylemiştim Neredeydin sen? Mert, sen beni takip mi ettiriyorsun? Ne böyle sorgular gibi neredeydin? Telefonunu niye açmadın falan? Hayır, seni takip etmiyordum Deniz. Sadece görmek istemiştim o kadar. Peki dediğin gibi olsun. Ben Selçuk hoca ile konuşacağım. Sonra görüşürüz olur mu? Peki hala. Benim de derse girmem gerekiyordu zaten. Gel, gel Deniz gel. Mele olsa bugün kabul günü. Hocam, sizinle bir şey konuşmam lazım. Eğer ihtiyacım olursa gelebileceğimi söylemiştiniz. Ne zaman istersen gelebilirsin tabii. Bir sorun yok değil mi? Aslında var hocam. Ama bunu size nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Aramızda kalır değil mi? Tabii ki kalır. Bir arkadaşımın yardıma ihtiyacı var da. Ne gibi bir sorunu var arkadaşının? Arkadaşım... ...hamile. Ne yapsak acaba? O zaman ben çok pişmanım. Yemin ediyorum seni üzecek bir şey yapmak istemedim. Ama yaptın. Banu, üzmek ne kelime? Üzmek çok hafif kalıyor. Sen herkes darma ettin. Pelin açısından olaya girmiyorum bile. Benim salak kuzenim seni affetmiş falanmış filanmış. Umurumda değil. Ne olursun? Sen de dene. Bir şans ver bana. Vallahi açıklayacağım her şeyi. Banu istemiyorum. Seni ne görmek istiyorum ne de duymak istiyorum. Bunu o cin kafana sok. Ozan! Banu bitti. Banu bitti. Ozan ne olur yapma. Ne olur Ne olur bunu bize yapma. Ben kendime yenik düştüm Ozan. Ben çok fena şeyler yaptım. Hiç Ama hiç asla de... senin üzülecek bir şey yapmayacağım. Asla. Ozan seni çok ya, Ama çok seviyorum. Yavrularım ne olur, <laughs> ya, ne olur de... beni bırakma. <laughs> ne olur izin ver en kısa zamanda arkadaşını görmem lazım. Önce gebeliğin kaçıncı haftasında onu tespit edelim. İşte ondan sonra da ne yapmamız gerektiğine kararımızı veririz. Hocam çok sağ olun. Ben arkadaşıma söyleyeceğim en kısa zamanda geleceğiz. Bak sakın kendi başınıza bir şey yapmaya kalkmayın tamam mı? Çünkü operasyonun steril bir ortamda yapılması gerekiyor. Tamam hocam ben de o yüzden sizinle konuşmaya geldim. Aferin Deniz. İyi yaptın. Hocam tekrar teşekkür ederim. Merak etmeyin, size danışmadan hiçbir şey yapmayacağız. Deniz, konuştun mu hocanla? Haberleri iyi Emine, Selçuk Hoca yardım edecek. Gerçekten mi? Deniz, nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Çok mutlu oldum. Çok sağ ol. Rica ederim. Artık üzme kendini olur mu? Bak her şey yoluna giriyor. Ben seni tekrar arayacağım tamam mı? Hı hı. Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Bu Deniz çok saf bir kız. Mert Bey ile görüşecek misiniz Gözde Hanım? Şimdi değil. Onunla yakında görüşeceğiz. <laughs> kaldı bu kız? Yoldadır Kazım, neredeyse gelir. Çoktan gelmesi lazımdı. Suna, ara şunu. Baba, telefonu yok ki. Kırdın attın ya. Kabahat bende. Niye gönderdiysem? Baba ya, elbise alacaktı ya. E, okuldan çık, ulusa git, anca. Ay tabii Kazım. Yani, aman, kırk saatte beğenememiştir bu elbiseyi. Görücüye çıkacak. Kolay mı Kazım? Ayol bu... <laughs> Okula bile giderken beş saatte hazırlanamıyor. <laughs> ya. Elbise melbise niye karıştırdınız sanki? Gelecekler şimdi. Kebazı olacağız vallahi ya. Kız yok ortada. Tövbe töbe. Alo Arzucuğum. Merhaba. Sabahleyin doğru düzgün konuşamadık. Şimdi ben otobüse binince nereye geleceğim? Sen beni alabilir misin? Anlamadım. Arzu ablanı niye söyledim ki? Arzu ben sizin başınızı belaya sokacak bir şey yapar mıyım? Ne demek kusura bakma? Arzu gidecek yerim yok diyorum. başlasak güzel olacak şu banka cüzdanı Meryem'in CD'si yok. Meryem'in CD'sini ben buraya koymuştum. Meryem'in CD'si yok. Allah'ım. Ay. Meryem'in CD'si yok. Şahanesin. Teşekkür ederim. Ee, burada mı yiyeceğiz? Pa pardon ben... Aa, çok özür dilerim ben... <laughs> Heyecandan daldım. Ee, geçsene lütfen. Yeni bana bağışladığın için ben sana teşekkürler. Güzel. Çok tanıyasın. Allah'ım sen kardeşime yardım et. Hayırlısı ile Geçip gitsin şu günler. Ne konuşuyorsun sen oradan mırıl mırıl? Suna, o kız bir şeyler karıştırıyorsa bu saatten sonra neredesin sen? Saat kaç oldu? Hani elbise? Alamadım baba, zamanım olmadı. Anı! Baba bak geldim, gelmeyebilirdim. Öteceksin. Ben anne giyeyim ben. Gel buraya. Efe'cim lütfen. Ay. Aa, Bahri. Hoş geldin. Hoş bulduk. Tamam, Teşekkür ederim. E, ya bu yoldan Kimse yok mu karşılığı yan başka? Hepsi yukarıdalar. Sen geç otur ben çağırayım. Tamam. Bahri, hoş geldin. Hoş bulduk Hacer. Nasıl olduk oğlum? Ee, i̇yi. İyi de ben pek iyi değilim. Ne oldu? Sana bir şey söylemem lazım. Ama nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Söyle canım. Ee, gel mutfakta konuşalım. Bir dünya işim var ya. Hadi çalış. Ne olur çalış. Canım benim yaptırdık işte oyuncağını. Nesi varmış? Niye bileyim ben? O kadar bağırdın, çağırdın annene. Değmiştir inşallah. Ya anne tamam çok özür diliyorum. Söz veriyorum bu bilgisayarı sana ben öğreteceğim. Aman istemez istemez. Ben hoca tutup başımın çaresine <laughs> bakarım. Anne şey karnım aç. Kime söylüyorsun bu oğlum ya? Bu evde yemeğini kendin yapacaksın. önce yemek sonra ders. Çok güzel bir yemekti. Afiyet olsun. Acaba tatlıyı da içeride mi yesek? Bana uyar. Ama önce bir sürprizim var. Sanırım anlamışsındır. Ben sıradan şeyleri pek sevmem. İnan ben de öyleyim. <laughs> Hande bunlar ne? Bu geceki kostümlerim. Niye geri döndün sen? Ay Banu konuşsana deli ediyorsun beni. Arzu yüzünden değil mi? Yarı yolda bıraktı seni. Ne yaptınız? Ay giyindin mi? İyi. Yavrum, yüzünü gözü çok boyama, e mi? Ay şu şeyinizden bana da sıksanız ha. Oh. Ay mis gibi. Yavrum bu ne duruş böyle kambur gibi durma. Hmm. Ay maşallah. Ал яңгыр ат. Әй, күшең, әй, күшең O kadar aylaklık yeter. Artık ders çalışma vakti. Veremedik ki şu an atomide. Ama dur, bu sene son. çok kızacaksın. Ya anlasana Hacı, ne oldu? Bahri'cim... E, ...Meryem'in CD'sini bulamıyorum. Ne? CD'yi mi bulamıyorsun?